Kıbrıs'a barışı getiren harekatın üzerinden 50 yıl geçti. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Kıbrıs Barış Harekatı'nın 50. yıl dönümü kutlamalarına katılmak üzere Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne gitti. Erdoğan'ı Lefkoşa'daki Ercan Havalimanı'nda KKTC Cumhurbaşkanı Ersin Tatar, KKTC Cumhuriyet Meclisi Başkanı Zorlu Töre, KKTC Başbakanı Ünal Üstel'le Türkiye'nin Lefkoşa Büyükelçisi Metin Feyzioğlu ve diğer yetkililer karşıladı. Cumhurbaşkanı Erdoğan, KKTC Cumhurbaşkanı Ersin Tatar'la Lefkoşa'daki Atatürk Anıtı'nı ziyaret ederek anıta çelenk bıraktı. Erdoğan bir dakikalık saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın ardından anıt özel defterini imzaladı. CHP Genel Başkanı Özgür Özel'in normalleşme diyerek Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı ziyaretiyle başlayan süreç devam etti. Kıbrıs Barış Harekatı'nın 50. yıl dönümü etkinliklerine katılan iki liderin protokoldeki sohbeti dikkat çekti. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Lefkoşa'daki Doktor Fazıl Küçük Bulvarı'nda 20 Temmuz Barış ve Özgürlük Bayramı kapsamında düzenlenen törende konuştu.
Kuzey Kıbrıs bizim göz bebeğimizdir. Canımızdan bir parçadır. Varlıklarıyla Kıbrıs Türk'üne cesaret aşılayan, ortak gururumuzu paylaşan 85 milyonun sizlerin yanında olduğunu haykıran tüm siyasetçilere, siyasi partilerimizin genel başkanlarına da hasseten teşekkür ediyorum.
Lefkoşa'daki törenlerin ardından programını tamamlayan Cumhurbaşkanı Erdoğan, KKTC'den ayrıldı.